Merhaba arkadaşlar, ben Adem. Bugün sizlere geçmişte yaşamış iki canlıyı anlatacağım. Bu canlılar ise Megalodon ve kılıç dişli kaplan. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, Megalodon yirmi sekiz otuz metre boyuna kadar, neredeyse evimiz kadar boyuyla ve dişleri de avucumdan daha büyük on beş santimle kocaman bir canlıydı. Ağzını açtığında iki, beş, altı tane insanı tek lokmada yutardı zaten. Kocamandı. Eskiden buzul çağında hayvanlar yok olduğu için bazı hayvanlar beslenememiş ve nesli tükenmiş. Daha fazla hayvan olsaymış şu hala şu anda dünyamızda olabilirdi. Bu çok kötü olabilirdi. Mesela denizlere rahatça giremedik. Ay beni megalodon yutacak, ay ayağım megalodon kemirecek filan yaşayamazdık. Sıradaki hayvanımız kılıç dişli kaplan. Kılıç dişli kaplan diş, kılıç dişi gibi böyle on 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 beş santim gele. Çok uzun. Sizi ısırsa bir gitti yani. Çok uzun bir dişi vardı. Ve kendisi de şu, şu anki kaplanlardan daha büyüktü. İki katı fil-, filandı. Çizgileri yoktu. Daha doğrusu siyah benekleri vardı ve turuncu ve sarı karışımlı bir şeydi. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bak.